Değerli izleyiciler, Salman Dede Camisi'nin içinde şu anda konuşmalar devam ediyor, vaazlar devam ediyor. Biraz sonra bu camide, gördüğünüz camide hatim duası yapılacak. Daha sonra ana dua için, büyük dua için dışarı çıkılacak. Ama ben size önce şu kabir göstermek istedim. İşte bu kabir Selman Dede Camisi'nin içinde Selman Dede'nin kabiri. Bu camide 2009 yılında yapılmış. Yapılırken öyle bir düzenlenmiş ki kabir Selman Dedemizin bu alana, bütün bu alana ve bu yapılacak bütün etkinlikleri ismini veren Salman Dedemizin kabiri caminin içine bırakılmış. Çok da güzel olmuş. Yapanların eline sağlık diyoruz ve daha biraz sonra duada buluşmak üzere efendim. Salman Dede'nin bu birinci günü, daha sonra güreş, sünnet düğünü ve güreşleri var ama birinci günde hatim okunacak. Daha sonra dualar yapılacak. O dualar ve hatimler de biraz sonra başlamış olacak ama işte görüyorsunuz cemaat yavaş yavaş buraya doğru geldi. Şimdi ağacın altında gölgelerde oturuyorlar. Biraz sonra davet üzerine cami içine girecekler. Efendim Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Salman Dede'de hatim duası var. Ondan sonra daha sonra da sünnet ve güreşler var.
Evet.
Siz de buradasınız.
Sünnet, evet.
Şöyle duygularınızı alalım.
Vallahi ben şeker hastasıyım. Benim kafam dağılıyor hemen konuşurken.
Evet ama Salman Dede'ye geldiniz.
Ha, ben şimdi Salman dedi ya, geldik.
Burada evet. Evet.
40 seneden beri buradayım, gelir giderim buranın ilk kulübe olduğu zamandan beri biliyorum burayı.
Evet. Şimdi nasıl camiler var, yapı binalar var, ne güzel güreş alanı var.
Yapıldı şimdi çok güzel oldu yani.
Evet.
Gelip memnunuz yani, böyle gelip eğleniyoruz.
Memnunuz yani. Efendim sizi bir tanıyalım.
Ben Kocaeli'den Kemal Alemdar.
Kocaeli'den Salman Dede'ye geldiniz. Bu hatim duasına iştirak edeceksiniz.
Salman Dede'ye geldim.
Ne mutlu size.
Allah razı olsun. Mübarek ziyaretine geldik buraya.
Evet.
Allah'ın izniyle bu yani iyi zat olduğu için gelmemizi tabi tavsiye ettim.
Tabii bu güzel etkinlikleri Hendek Belediyesi, başta Belediye Başkanı Sayın Ali İnci güzel bir şekilde sizi ağırlıyor burada, konuk ediyor.
Geldim. Allah razı olsun. Hendek. Evet, Allah razı olsun Ali İnce'den. Çok teşekkür ederim.
Peki efendim, hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın.
Değerli izleyicilerimiz, sadece Sakarya, Hendek, hatta Sakarya'nın ilçelerinden değil, uzak illerden, yakın illerden koşa koşa gelen bu Selman Dede'nin hayır duasını almak için burada bulunan misafirler de var. İşte İstanbul'dan gelen.
Evet.
Efendim sizi bir tanıyalım.
İsmim Vahdettin Demirci. İller Bankası'ndan emekliyim.
Evet.
Buraya seyretmeye ve dinlemeye geldim.
Tabii burada hatim duası okunacak.
Tabii.
En önemli kısmı da hatim duası. 301 hatim de Soma'da şehit olan madencilerimize de gönderilecek.
Tabii tabii. Kana kana rahmet eylesin, nur içinde yatsın ölülerimizde.
Efendim bir İstanbul'dan gelen bir misafirimiz olarak Salman Dede'de neler gördünüz? Nasıl Güreş alanı olsun, piknik alanı olsun, Salman Dede Camisi, konuk evleri.
Şu anda ben ilk defa bu sene geliyorum.
Evet.
Daha yeni yeni öğreneceğiz, göreceğiz yani.
Evet.
Şu anda bir şey diyemiyorum yani o hususta.
Efendim, tabii Hendek Belediye Başkanı Sayın Ali İnci buraları adeta bir cennet olan bu yerleri daha güzel hale getirmiş. Bir de efendim Bayraktepe var yolda gelirken oraya gittiniz mi?
Oraya gittim ama orayı pek şey yapamadım. Yani bir gece gitmiştim. Orada çay falan içtik, eğlendik. Ondan sonra indik aşağıya yani.
Artık dönüşte oraya da uğrarsanız milli tarihimizin tamamını orada görebilirsiniz efendim.
İnşallah. İnşallah efendim.
Peki.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Evet efendim, siz de burada maşallah böyle çok güzel istirahat ediyorsunuz.
<laughs> Çok şükür Allah.
<laughs>
Hoş geldiniz. Önce sefa geldiniz.
Sağ olun efendim.
Nereden geldiniz?
Siz neler diyeceksiniz efendim?
Biz ne diyecek? Bizi sorduğun zaman daha öncesinde burada ufacık bir bina vardı. Şurada küçük kulübe.
Evet.
Zata ait. Buralarda hiçbir şey yoktu. Şurada ufacık bir alan vardı. O adam buraya geldikten sonra buraları park yaptı.
Yani bu adam dediğimiz kişi tabii ki Hendek Belediye Başkanı Sayın Ali İnce.
Hendek Belediye Başkanı Ali İnci Bey, o adam buraya gelene kadar buralarda çiğkenlik, sılcanlık, yani bir alrefe geçecek en ufak bir yer yoktu yani.
Evet. Evet.
Şuradan beri geliyorduk. Orada bir eski yol vardı patika orman içerisinde. Köylülerin o zamanın öküz yolları, at yol, araba yolları. İşte şimdi burası <laughs> ekspres gibi oldu, otoban gibi her taraf.
Şimdi nasıl olmuş efendim? Ekspres yol.
Gençlik Parkı gibi. Park yapıldı adam burada. 150-200 dönüm arazi. Park alanına çevirdi. Burada güreşi var.
Evet.
Sünnet yaptırıyor çocukları.
Evet.
Millete pilav dağıtıyor. Ne bileyim suyunu, hizmetini, elinden gelen hizmeti geri bırakmıyor adam burada.
Hani daha ne olsun diyelim.
Öyle bu adamın yapacağı bunu en üstün bir hizmeti yaptı bu adam buraya. Ama bunu istemeyenler de var içerisinde, yok değil ama. Onlar istemezsin yine.
O tarafına girmeyelim işte.
He.
O işin politikası. Biz bakalım buradaki duamıza, hatim duamıza.
<laughs> He. Onlar yine istemesinler. He.
Evet efendim.
Burada cumartesi günleri Kur'an okunuyor.
Evet.
Dua yapılıyor. Bütün ümmeti Müslümanlara bağışlanıyor mesela. Dünyanın neresinde olursa olsun
Evet. Allah kabul etsin diyelim efendim.
Allah kabul etsin diye bütün mümin ve Müslümanlara dua bağışlanıyor.
Tamam.
Hatim olsun, vatandaş Fatiha okuyor, İhlas-ı Şerif okuyor.
Evet.
Okuyorlar mesela buraya Allah rızası için gelenler var bunun için hususi.
Evet.
Türkiye'nin her tarafından.
Bey, hayırlısı olsun efendim. Teşekkür ederiz. Allah kabul etsin diyelim.
Ben sağ ol. Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Güle güle.
Kameraman arkadaşımıza rica edelim efendim. Recep Karayel'i şöyle bize bir güzelliğinden bütün göstersin. Bakın, bakar mısınız efendim? Yani krallara layık bir giyim var. Fevkalade yakışıklı Recep'imiz bizim. Ama Recep'in çok önemli bir özelliği var. Çünkü okunacak Kur'an'dan sonra yapılacak dua anında da Recep Kur'an okuyacak. Recep bir hafız. Öyle mi Recep'ciğim?
Yani hafız demeyelim de yeni başladım, inşallah olacağım.
Evet. Peki. Şimdi buradaki görevini de bize ben anlattım ama bir daha söyler misiniz?
Ben burada inşallah açılış Kur'an-ı Kerim'ini okuyacağım.
İnşallah öyle işte. Açılış Kur'an'ını okuyacağım.
Peki Recep, biz şimdi Salman Dede güreş alanı, Salman Dede'nin kabrinin bulunduğu caminin önündeyiz. Salman Dede hakkında bilgin var mı senin?
Yok.
Ama şimdi yaşın daha çok küçük. Onu da zamanla öğreneceksin. Salman Dede bir muhterem bir zat. Bizim de öğrendiğimize göre. İnşallah senin okuduğun Kur'an'da hayırlara vesile olur.
İnşallah.
Yapacağın dualarla hayırlara vesile olur. Seni de kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Bu pırıl pırıl görüntünle. Bu inşallah sesin de tabii biraz sonra mikrofonlarımıza gelecek. Hayırlısı olsun diyorum. Ben de müsaadenizle yere çöktüm. Çünkü baktım burada amcalar ne kadar güzel oturuyorlar. Ağacın altında bulmuşlar. Gölgelik maşallah.
Çok, çok şükür.
Efendim Allah kabul etsin.
Amin.
Bugün Kur'an okuması ve ardından da dua var.
Evet, evet, evet. Onun için geldik. Kur'an'da ne
Her sene geliyor musun efendim? Kaç seneden beri geliyorsunuz?
3 seneden beri geliyorum.
Evet.
Güleş de var yarın. Yarın da güleş var.
Biraz güreş hastası gibisiniz yani siz.
He.
Güreşe hastasınız galiba biraz.
Evet, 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 evet.
Şimdiden heyecanla bekliyorsunuz. Baş pehlivanlar gelecek mi efendim?
Gelecek. Gelecek, hepsi gelecek.
Siz de sabah erkenden yerinizi burada alacaksınız.
Allah, Allah izin Sağ ol.
Peki hayırlısı olsun. Allah kabul etsin efendim. Evet.
Efendim ne söyleyeyim yani.
Salman Dede'yi söyle bize.
Salman Dede'de biz 40 seneden beri çalışıyoruz. Burayı bu şeye getirenlerin yani birileri de biziz. Çalıştık artık, Allah razı olsun bu başkanımızdan. Yukarıda komşu köyüz bunlarla beraber.
Hangi köy efendim?
Bizimki Göksu ama çarşıda oturuyorum şimdi.
Evet.
O Aksulu'dur. Diyecek bir şeyim yok. Böyle güzellik ancak cennette bulunur bir daha. Başka ne diyeyim ya.
Yani bir de diyelim ki şöyle diyelim efendim. Buraya gelmemiş, görmemiş insanlara buraya gelin, burayı görün. Ondan sonra anlatılmaz, yaşanır.
Evet, ona göre de aleyhinde konuşun yani. Buraları görün de aleyhine o zaman serbest konuşursunuz yani.
Tabii buraya gelirken yolda önce Bayraktepe var.
Ha mübarek, hay mübarek o yolları, yeni yollar yapıldı orada yukarı. Ancak Ankara'da layık öyle bir yol yani. Bunları yapandan Allah razı olsun, yaptırandan böyle başkan bir daha burası göremez yani. Başka bir şey demiyorum.
Ne mutlu size efendim. Bakar mısınız yani peşin satanlar gibi hani derler ya, öyle oturuyor. Efendim ağaca sırtınızı vermişsiniz. Önce sırtınız sağlamda. Evet. Ben diyorsunuz bir şey söylemem, bilmem, benden bir şey alamazsınız ama ben gene de Selman Dede'yi size soruyorum. Salman Dede'yi değil de Salman Dede arenasını, bu meydanı soruyorum. Efendim neler oluyor, neler görüyorsunuz burada?
Burada piknik yapıyorlar.
Evet. Bugün biraz sonra Kur'an okuması var. Daha sonra da hatim duası var.
Evet. Evet.
Evet.
Kur'an için geldik biz.
Nereden geldiniz efendim?
Hendek Yayalar.
Ha, evet. Biraz bize buraları anlatın efendim biraz.
Bir şey bilemem ki anlatsam sana. Her sene geliyorum buraya işte o kadar.
Yani şu
Kur'an okumak için her sene geliyorum.
sizin bu ve yaptığımız bu konuşmamızdan şunu anladık. Demin de söylediğim gibi buraları anlatılmaz. Buraları yaşanır.
Evet.
Yani buraya geleceksiniz. Bu şadırvanda abdesti alacaksınız. Efendim Salman Dede Camisi'ne girip bu dualara iştirak edeceksiniz. Kur'an okumaya iştirak edeceksiniz.
Evet. Evet.
Ondan sonra burada da keyifle böyle oturacaksınız. Her şey bittikten sonra Sayın Ali İnci'nin ikramı olan artık pilav mı olur, ayran mı olur onu da yiyeceksiniz. Değil mi efendim?
Alabilirsen.
Evet. Tabii tabii inşallah olur efendim.
İnşallah.
Peki Allah kabul etsin.
Amin.
81 yıl. Yaş 81.
Evet.
Maşallah efendim siz de bir önce bir tanıyalım şöyle.
Ben Hendek'te Kahraman Köyü'nde oturuyorum.
Evet.
Benim ismim Ahmet Keleş.
Evet.
Buraya geldik işte. Burada mesela yiyeceğiz, içeceğiz.
Mehmet amca kaç seneden beri buraya geliyorsun?
Efendim. Ben aşağı yukarı buraya yapıldığından beri gelirim buraya.
Evet. Hemen şöyle bir birinci bir karşılaştırma yapalım. Neydi burası ilk zaman, şimdi ne?
Burası tabii canım ormanıydı. Burada bir şey yoktu ya mesela daha evvelce. Onları da biliyorum ben.
Evet.
Hiçbir şey yoktu buralarda.
Ama
Bundan sonra Ali İnci geldi. İşte buralara böyle bir ağırlık verdi.
evet. Bir de efendim Salman Dede Camisi içinde Muhterem Zat'ın yattığı kabir var.
Var.
Evet. Tam yani hakikaten güzel bir şey yapmışlar.
Var. Ha, bu, ufacık bir şeydi bu.
Caminin de içine almışlar. Evet.
Ali İnci işte geldi buraya efendim, cami yaptı, bilmem ne yaptı falan. Bir ağırlık verdi. Burası ne bileyim merkez yaptı yani. Merkez yaptı buralar. Merkez oldu yani.
Evet. Tabii buraya gelirken o eski eyvah dediğimiz yollar da ortadan kalkmış. Şimdi
Ya onlar hepsi kalktığı gibi 3-4 tane şey var. Otoban var şimdi burada. Ha.
Bayraktepe.
Bayraktepe de çok güzel. Orada mesela herkesin işine yarıyor. Belediyenin işine yarıyor. Bizim işimize yarıyor. Cemiyet yapıyoruz, düğün yapıyoruz mesela en azından.
Evet.
Bize insanların ihtiyaç.
Evet. Buradan Hendek Belediye Başkanı sevgili arkadaşımız da bizim aynı zamanda değerli Ali İnci'ye bir mesaj verir misiniz efendim?
Evet.
Bir artık içinizden ne geliyorsa onu söyleyin.
Ya Ali İnci mesela, ben mesela Ali İnci yıllardan beri burada çalışıyor.
Evet.
Şu anda mesela Hendek'e bir hendek daha yapmıştır. Hani Hendek'te mesela bir şey yoktu.
Evet.
Mesela Hendek iki misli daha artmıştır yani. Çalıştı. Allah razı olsun.
Efendim kameramız orada, kameramıza bakarak Ali İnci'ye söyleyeceğinizi söyleyin efendim.
Ali İnci'ye söyleyeceğimizi söyleyin derken Ali İnci'ye bize söyleyecek bir şey bırakmadı ki zaten hepsini yapmış bitirmiş ya.
Evet. Evet, en güzel lafı, günün en güzel lafını sizden aldık.
He.
Yani bize söylenecek bir şey bırakmadı.
Herhalde ya mesela şimdi mesela yapılan şey meydanda zaten.
Evet.
Hepsi meydanda. Gözümüz görüyor. Çalışıyoruz, yollarda geziyoruz, dolaşıyoruz. Yapılan binalar, yapılan işlere kör değiliz ya.
Peki. Peki efendim, Allah kabul etsin.
Adamın hatası da olur, iyi tarafı da olur.
Bunun hep iyi tarafı var.
Hep bunu mesela tabii canım Olabilir, kötü tarafı da olabilir mi? 100 tanesini kaldırıp atıp da bir tanesini tutamazsın ama sen işine öyle gelirsen öyle yaparsın başka.
Yarın güreşlere geliyor musunuz?
Geleceğim.
Güzel olacak ama güreşler.
Oo, güreşi severim ben ya. Ben güreş yaptım ya eskiden.
Ha, öyle mi?
Halk evinde güreş yapıyordum ben ya.
Maşallah ya. O zaman tam yani hakikaten bütün bilgilere sahipsiniz. Salman Dede'yi biliyorsunuz, sahipsiniz.
Sahip değiliz.
Bayrak Dede'ye sahipsiniz. Güreş yapmışsınız. Ne mutlu size. Efendim bugünkü dualar Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Güreşlerde de sizle görüşmek istiyoruz efendim inşallah.
Ya bu yaralar diyeyim hadi.
<laughs> Peki.
<laughs> Hadi.
Selman Dede Kur'an okuması ardından hatim duası için tabii vatandaşlarımız akın akın buraya geliyorlar. Tabii burada görevli olan var, dinlemeye gelen var. Bu güzel günü anmaya gelenler var. Ama bizim de objektifimizin karşısında görüyorsunuz pırıl pırıl gençlerimiz var. Neden bu gençlerimizi buraya aldık? Çünkü bu gençlerimiz hepsi hafız. Onları bir tanıyalım. Bugün burada okuma yapmayacaklar ama bunlar istikbalin, geleceğin hafızları, hocaları, din adamları ya da din görevlileri diyelim. Hemen sizi tanıyalım.
Adım İslam, soyadım Armağan. Dikmen'de oturuyorum. Kazımiye Kur'an kursunu okuyorum.
Muhammed Fatih Önder, Kazımiye Kur'an kursundayım. Bu tarafta Rasim Paşa'da oturuyorum.
Necip Kaba, Köprübaşı'nda oturuyorum. Kazımiye Kur'an kursunda okuyorum.
Adım Yusuf Can Tazim. Dikmen köyünde oturuyorum. Çiftlik mahallesinde oturuyorum.
Adım Enes Hamzaoğlu. Kazımiye Kur'an kursunu okuyorum. Hamit'te oturuyorum.
Adım Oğuzhan Çengel, Düzce'den geliyorum. Kazımiye'de okuyorum.
Tabii Recep'i unutmadık. Recep burada, biraz sonra o güzel sesinden o güzel Kur'an'ı dinleyeceğiz. Ama temin konuşmamızda Recep'in okuduğu yeri sormayı unutmuştuk. O da bizim hatamız olsun. Bunu af buyurun lütfen. Hemen onu da soralım. Recep sen nerede okuyorsun?
Ben Sarıdede Kur'an kursunu okuyorum.
Evet. Peki. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. İnşallah önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki zamanlarda sizi din görevlisi olarak insanların önünde görürüz. Eğitici olarak, yol gösterici olarak size başarılar dilerim.
1967 yılında Cumhuriyet tarihinin ilk altın kemeri. Bu kemer merhum Ordulu Mustafa Büyükpehlivan'ın ilk hak ettiği altın kemer. Bu kemer yıllarca Hendek'te saklandı. Akabinde Ordulu Mustafa Pehlivan rahmetli anıyoruz. Sağlığı bozulduğu bir dönemde ekonomik değeri var. Kendisi bunu tabii ki değeri karşılığında sattı. Ve yıllar sonra yine değerli belediye başkanımız Sayın Ali İnci Bey tarafından bu altın kemer bulundu, satın alındı ve şu anda Cumhuriyet tarihinin ilk altın kemeri Hendek Müzesi'nde sergilenmektedir. İlgi ve bilgilerinize önemli arz olunur. Başta merhum Ordulu Mustafa Pehlivan olmak üzere değerli belediye başkanıma, emeği geçenlere coşkuyla bir alkış istiyorum sizlerden. Rahmet istiyorum Ordulu Mustafa Büyük Pehlivan'a.
Yeni bir yağlı güreş ve Selman Dede etkinliklerindeyiz. Kaçıncısı oluyor? Bize kısaca bilgi verir misiniz başkanım?
Şimdi biz başkan olduğumuz dönemde başlattık.
Evet.
16.sını yapıyoruz şu anda.
Maşallah.
Bizden sonra devam edecek. Biz devamlı belediye başkanı kalacak değiliz. Bu dördüncü dönemimiz ama inşallah.
Ama Hendekler sizden vazgeçmiyor, ayrı konu.
Neyse hayırlısı diyelim. İnşallah tabii ki oyu yükselterek bizi belediye başkanı yapmış olmaları da bunun bir işaretidir yani.
Tabii ki.
En azından duraklayarak, geri giderek falan değil. Yukarıya doğru çıkarak yani bir önceki seçim %37, ondan sonra %47, şimdi %51. Tabii yukarıya doğru çıkan bir oyla.
Hendek gibi bir yerde.
Evet.
Ben tabii bu arada sizin aracılığınızla da bize oy veren herkese teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Veremeyenlere de diyorum ki bir dahaki dönem hazırlık yapın.
Evet. Bir de iktidarda olan sürekli yıpranır başkanım, biliyorsunuz bu doğaldır yani ama siz her geçen gün oyunuzu arttırarak.
Ama yıpranma yok yani. Öyle yok. Yeni yeni projeler ortaya koyuyoruz. Şimdi biz bu şimdi seçildiğimiz zaman yeni seçilmiş, ilk defa seçilmiş bir başkan gibi çalışıyoruz.
Evet.
Böylelikle yıpranma olur mu Osman?
Tabii ki. Dün burada farklı bir etkinlik daha vardı Soma ile ilgili.
Evet, şimdi Soma'da rahmetli olan, şehit olan kardeşlerimizin her birinin adı Selman Dede caminin önünde baktığınız zaman o türbenin olduğu yerde asılı. Ve ilçe müftülüğümüz, hocalarımız tarafından 301 hatim indirildi.
Evet.
Bir hatim 300 kişiye gönderilmedi.
Tek tek ayrı ayrı.
301, evet 301 hatim indirilerek o ölen kardeşlerimize buradan rahmetle anıyoruz.
Ayrı ayrı.
Selman Dede mesire alanından ve burada o türbenin olduğu yerden rahmetle anıyoruz. Onlara Allah rahmet eylesin diyoruz.
Amin. Amin.
Ve kazadan çıkmış olanlara da geçmiş olsun diyoruz. Ailelere de başsağlığı diyoruz. Allah rahmet eylesin. Allah sabırlıklar versin diyoruz. Biz de Türkiye'nin bir ucundan, bir köşesinden oradaki kardeşlerimizin acısını ortak olabildiysek ne mutlu. Buradan biz dualarımızı gönderdik.
Mutlaka olmuşuzdur inşallah.
İnşallah.
Dün burada bazı yaşlı abilerimize röportajlar yaptık Sayın Başkanım. Burayla ilgili, Selman Dede mesire alanı ile ilgili. Bize şunu söylediler bazı yaşlı abilerimiz. Ya burası ormanlık bir yerde. Ali Başkan geldikten sonra buraları asfalt yaptı. Buraları çok güzelleştirdi. Kendisinden Allah razı olsun diye böyle bir güzel kelimeler duyduk. İnşallah bu güzellikler devam edecek.
Yani şunu şöyle söyleyeyim. Ormanda alan dediğimiz zaman Türkiye'de yok.
Patika bir yol varmış buraya sadece.
Burada hiçbir şey yoktu. Burası Türkiye'deki ormanların içinden bir yerdir. Yani herhangi bir yeri alıp böyle yapabilirsiniz. Orman Bakanlığı'ndan orman alanını aldık ve bu duruma getirdik. Bunu biz aldık ve biz bu duruma getirdik. Ben burada sünnet, tabii Peygamberimiz sünneti olan sünnet olayı da burada gerçekleşiyor.
Hı hı.
Sünnet şölenimiz de var. Çocuklarımız sünnet oluyor. Sabahleyin onlarla şehir meydanında bando eşliğinde yürüyüş yaptık. Ve arkasından geldik. Şu anda sünnet yapılanlar, devam edenler var. Ve bir o gelenekseli de devam ettiriyor.
Evet.
16. sünnet ve güreş.
Ne kadar çocuk sünnet oldu başkanım?
Sayısını şimdi tam olarak bilmiyorum ama yani 150'nin üzerinde bir çocuk sünnet.
Her zamanki gibi yani.
Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Başkanım biz teşekkür ederiz.
Ve sizin aracılığınızla bizi izleyen tüm Türkiye'de ve dışarıda olan kardeşlerimizi selamlıyorum. Hayırlı günler diyorum. Hoşça kalın diyorum. İnşallah güreşlerde mutlu olurlar.
Çok sağ olun. İnşallah çekeceğiz zaten.
Sağ olun.
Evet. Sayın Kaymakamım.
Burada olduğunuz süre içerisinde birkaç etkinliğe katıldık şenliklerle ilgili.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hendek Belediye'mizin öncülüğünde bugün gerçekleştirilen, 16.sı gerçekleştirilen Salman Dede şenlikleri ve güreş etkinlikleri ilçemiz için, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bugün güzel bir etkinlik halinde gerçekleşiyor. Dün de başlayan ve bugün devam eden etkinliklerimiz de bugün güreşlerimiz de devam ediyor. Dün malumunuz işte Soma'da şehit olan 301 vatandaşımız için ayrı ayrı hatim yapıldı. Bugün yine 301 hatim, evet.
301 atım.
Tekrar buradan sizlerin aracılığıyla onlara ve ailelerine başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Bugün de sünnet etkinliklerimiz var. Bir taraftan güreş etkinliklerimiz devam ediyor. Geleneksel hale gelmiş Hendek Belediye'mizin ve başkanımızın öncülüğünde devam eden bu şenlikler ilçemiz için geleneksel hale gelmiş, vatandaşımızın da heyecanla beklediği etkinliklerden bir tanesi. Bizler için de insanlarımızı böyle bir araya getiren, kaynaşmayı teşvik eden, bizlerin var olan geleneksel değerlerimizi ortaya koyan bu tür gelişmelerin desteklemesi çok çok önemli. Bu anlamda Hendek Salman Şenlikleri ve güreşlerinin önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Emeği geçen herkese, belediye başkanımız başta olmak üzere teşekkür ediyorum. Buraya misafir olarak gelen bütün misafirlerimize tekrar hoş geldin diyorum. İnşallah güzel bir etkinlik şeklinde geçer. Başarılar diliyorum ben de.
Sayın Kaymakamım, göreviniz icabı bazı yerlerde böyle etkinlikler oluyordur mutlaka.
Sizlere teşekkür ederim. Doğrudur.
Burasını da oraya göre nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi her yerin kendine has özellikleri var tabii ki. Bizlerin de amacı bulunduğumuz, yaşadığımız, görev yaptığımız yerlerdeki var olan kültürel değerleri kaynaşma adına, birlik adına ön plana çıkararak oradaki insanlara hizmet edebilmek. Bu anlamda Hendek Salman Dede şenlikleri bir daha geleneksel hale gelmiş, daha profesyonel özelliklerle ortaya konulan, ülkede ses getiren birçok etkinlik yöresel o bölgede etkili olurken bizim Salman Dede Hendek şenliklerimiz ülkenin birçok yerine de örnek olabilecek, oraya da etki eden şenliklerdir. Bugün malumunuz işte bir başka yayın kuruluşları ulusal yayın haline geldi ve Güreş Federasyonu'nun da desteklediği, onların da önemsediği etkinlikler halinde. Burada biraz daha ulusal çapa veya belki ileride uluslararası hale gelebilecek bir etkinlik şeklinde ifade edebilirim bu anlamda. Ve ülkemizin önemli güreşçileri, Kırkpınar'da yarışmış olan, yarışacak olan güreşçilerimiz burada yetişiyor.
Buradan yetişiyorlar. Milli takıma da sporcular geliyor.
Buradan sonra oralara katılıyorlar. Belediye başkanımız ifade ettiler biraz önce. Güreş milli takımımız bir haftadır ilçemizde misafir ve kamp yapıyor. Bu bizler için artı değer. Bu tür etkinliklerin sonucu ortaya konulan ilçemizde milli sporcuların, uluslararası başarı elde etmiş sporcuların yetiştirilmiş olmasının bir sonucu. Bu etkinliklerle de bu uluslararası başarıyı elde edecek gençlerimize burada yetiştirme imkanı sağlıyoruz. Bizler için biraz daha ulusal çapta diyebilirim.
Sizlerin de katkısı oluyordur mutlaka. Ne gibi katkılarda bulunabiliyorsunuz Sayın Kaymakamım?
Şimdi tabii ki bu etkinlikler bunun bir öncüsü olur. Belediyemiz bunun öncülüğünü yapıyor ama bizlere düşen ne varsa biz de bu sporcularımızın Gençlerimizin, insanların bu tür eğlencelerde buluşması için bize ne düşen varsa onu yapıyoruz. Biz burada ilçemize göre yaparken şunun bunun kaymakamlığın, belediyenin ayrımından ziyade ilçemizin bir düğünü, bir güzel gün olarak addediyoruz. Bütün çabalarını, bütün çalışmaları birlik ve beraberlik içerisinde gerçekleştiriyoruz. Herkes elinden gelen bütün kamu kurumları, kuruluşlar, özel kuruluşlar, belediyemiz başta olmak üzere elinden gelen gayreti gösteriyoruz. Göstermeye de devam edeceğiz. Bize yakışan ve olması gereken de budur aynı şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlere de başarılar diliyorum. Sizlerin aracılığıyla bütün güreş severlere selam ve saygılarımızı iletiyorum.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk.
İlk görevinizde, görevinizin ilk günlerinde buraya geldiniz. Burayla ilgili, bu şenliklerle ilgili, güreş şenlikleriyle ilgili neler söylemek istersiniz seyircilerimize?
Burası harika bir yer. Çok güzel bir organizasyon. Hendek Belediye'mizi Sayın Başkanı şahsında kutluyoruz. Atasporuna sahip çıktıkları için. Ayrıca burası Selman'de piknik alanı da geçmişte ülkemize hizmet etmiş büyük bir ilim sahibi insanın da metfun olduğu bir yer. Buraya da sahip çıktıkları için, insanlığın istifadesine, halkın istifadesine sundukları için teşekkür ediyorum. Etkilendim ve çok çeşitli yerlerden de uzaklardan, yakınlardan gelenler de var. İnsanlar burada 7'den 77'ye kaynaşıyor ve özellikle küçük çocuklarımız da bu yağlı güreş sporunu yakından görme, öğrenme, sevme imkanına kavuşuyorlar. Dolayısıyla böyle bir tanıtım imkanı, atasporunun tanıtım imkanı çocuklarımızın ayaklarına kadar gelmiş oluyor. Çok önemli. Burada kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle, toplumun her kesiminden insanların atasporumuza, yağlı güreşe sahip çıkması ve onu desteklemesi, pehlivanları alkışlaması hakikaten gurur duyulacak bir faaliyet. Tebrik ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz.
Sağ olun. Siz de bu önemli etkinliğe ilgi göstererek yayın kuruluşunuz vasıtasıyla tüm Türkiye'ye, dünyaya duyurma imkanı sağladığınız için İnşallah hep beraber bu tür etkinliklerin daha da geliştirilmesi, daha geniş çaplı olması, daha fazla kitlelere ulaşılabilmesi konusunda el birliğiyle gayret göstereceğiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.